Rahat ol amına koyayım.
Abi mikrofonları ani patlatmayın, kulağım sağır oldu ha.
Ya burada Türkiye haritasına baktım geldim buraya.
Çok sessiz zaten.
Kanka ölüm kalımı açsana bir ya. Cem aç.
Ama bak şu am am yazan arkadaş beni şey yapıyor bak.
Cem.
Beni tetikliyor. Söyleyin ona yapmasın. O mikrofonun dibine girince benim de giresim geliyor.
Oğlum gibi zaten bir şey olduğunuzu bilmiyorum.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Ya.
Oğlum ölüm kalımı aç. Ölüm
Yok yok sıkıntı yok.
Ya siktir git ya, ne öyle?
Yok oğlum bir
Başlat.
kalımı aç.
bozma şunu.
Başlat
Yeter artık.
Ölüm
başlat.
Hayır ya.
Boş ver.
kalımı.
Oğlum
Başlat başlat.
Kanka bu arada ben Wolverine'e götten gireyim ya. Eno yapma sikerim belanı.
götten yiyeyim.
Oğlum niye bana götten giriyorsun? Mal mısın sen? Ben ne yaptım?
Şimdi tanışma vakti geldi. Unus Enes oluyor.
Ne haber?
Eno Enes oluyor.
Aynen.
Yok hayır oğlum ben Enes değilim.
Oğlum ne alaka?
İptal etmeyin, hadi başlatın ya.
Ben yapmıyorum. Harbi diyorum ben yapmıyorum bak.
Enes'ine mi söveyim bunu yapanın?
Vakit yok, vakit vakit.
Vallahi ben yapmıyorum bak. Yemin ederim.
Kanka ara. Hadi oynayak bir turda çıkak.
Bak harbi vakit yok.
Şimdi Ian kim oluyor?
Yan
Senin ar-
Yan kim?
Yan
arkadaşın oluyor amına
Senin
senin arkadaşın olacak.
koydum.
arkadaş işte oğlum, bilmiyorsun adam.
Yani <laughs> bunu biz biliyorsak sen nasıl bilmiyorsun?
Adama yetim muamelesi çekti amına koyayım.
harbi
<laughs>
Kanka im bak ben Allah belamı versin plata gitsem daha rahat oynarım. Orospu çocuğu Smurf kaynıyor her taraf. Olca üstüne alınma kardeşim.
Oğlum Ian'ın adı Olcay mıydı lan?
Kanka bu lavuk sen...
Aa,
Kanka bu lavuk kim kanka bu senin ar- arkadaşın değilse bu kim amına koyayım bu?
Kerim.
<laughs>
Kerim abi. <laughs>
Sen amına.
Ah yine bu harita geldi. Ya bozalım ya.
Lavuk nereden damladı oğlum biz o zaman?
<laughs>
Geldi.
Ee, bir de isolomuz var. Kanka isolo katanı.
Kanka install kalan gaydir.
Olcay'la iyi anlaşıyoruz hani böyle ana avrat değerlere küfür edebiliyoruz.
Ben bu
Yani kardeşim niye install atıyorsun? Belki ben Reyna alacaktım yani. Ben
Kanka iyi oynuyor.
Yani sorumuz.
bozarım kardeşim. Ben ben bozarım kardeşim.
Oynuyor oynuyor. Ya bu iki yavşak arkadaş bak büyük ihtimal bu
Ben bu. Bak bir de arkadaş
Ne diyeceğim?
iki götle.
o alıyorlar.
üç üç adamın almasına kızıyorsan da ne bileyim ya.
Hayır.
Ben, ben bozarım kardeşim yani.
Al al hadi al.
Hayatımda
Ben Sage al.
Yok yok.
böyle adam akıllı oyun oynamaya giriyorum, install atıyorsunuz kardeşim.
Hayır. Hadi ben Sage oynayacağım bu kez hadi.
Hayır hayır hayır.
Bak unut.
Hayır hayır.
<laughs> Ya hadi ne atarsa hadi ne atarsa kabul.
Hadi oğlum oyna. Hadi gel lan gel hadi gel.
Oğlum siz siktirin gidin lan bu ikisi arkadaş kaç.
Hadi.
Oğlum Olcay bir konuşsana, Olcay bir konuşsana.
Gel hadi.
Ya ya aa, ne
Bu arada bu arada boşu boşuna
Heh.
ıı.
duruyorsunuz.
Sesini unuttum amına koyayım.
Sage'i boşu boşuna öyle yapıyorsunuz. İlk kim gösterdiyse o şey yapar.
Ben şimdi alıyorum.
Allah Allah sen çok
Ne alayım ben?
Yok kanki biz otomatik atacağız.
konuşuyorsun ha.
Tamam ilk ilk hanginiz gösterdi Sage?
Ne alayım lan?
Ben göstermedim.
Tamam tamam. Eğer sen göstermediysen olursa git.
Al şimdi tam tamam. Tamam şimdi kim olacak bakalım.
Kanka ilk ilk kim gösterdi ilk Sage'i? Ona gidiyor ilk kim gösterdiyse.
Ben gösteririm tekrardan şey başka bir şey gösterip çek.
Tamam eğer sen gösterdiysen sana gidecek. Anam avradım olsun. İlk sen gösterirsen sana gider.
<laughs> Oğlum ben gösterdim de ben tekrardan bozdum. Niye böyle diyorsun sen?
Aha bak sana geldi
Al al ne oldu?
<laughs>
Al al ne oldu?
bana Claw geldi.
Oğlum K O verdi. Ben K O'yu hiç bilmiyorum.
Şimdi ben avradınızı sikeyim amına koyduklarım bak bu benim ana hesabım, gidiyorsunuz yaptığınız harekete bak ya.
Oğlum Sage aldım ne alayım can yok zaten. Manyak mısın? Niye böyle bir şey
Vay
Kanka ben
diyorsun?
öyle oyna.
K O'yu hiç bilmiyorum ya.
Takım takım şu an çok güzel.
Ya kanka bıçak atacaksın. Yok onlara.
Ananı.
Güzel de ben K O'yu bilmiyorum.
Takım güzel bu arada. Sen niye kabul ettin ki şimdi? Bak karşıda Arap var.
Kanka bir şey diyeceğim.
Bak karşıda Arap var.
He.
E atacaksın, sonra C
Suriyeli lan o.
Suriyeli mi lan karşıda?
atacaksın. Bir de Q'un var. Q at, Q at. Ü, ü.
Konuş artık.
<laughs>
<laughs> Bu nasıl bir takım?
Dayı konuş artık ama.
Ne, ne konuşuyorlar amına koyayım?
Kedi, kediyi getir la büyük kediyi.
Ay ay ne kur hadi.
Hadi girek. Dur ben buraya bir kör sallayayım.
Burası. Şahin uçtu.
Amını.
Nasıl kap patlatıyorduk lan onu?
Dolduruyorum.
Plant alıyorum ha. Gir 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 side'e gir side'e gir side'e gir.
Hop bari.
Oğlum fake niye?
Geldim.
Arka var.
Arka var.
Geldim.
Arka var.
Kanka C T geliyorsun.
Nerede hani arka?
Kanka geldi. Kaya.
Gömüldü.
Spike'da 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 oturdu oturdu.
Çözüyor. Çözüyor çözüyor.
Çözüyor çözüyor.
Lan
Yürü yürü üstüne yürü. Ne yapıyorsun?
Kral işaretlemen lazımdı. Şu şekilde.
Kanka
Hayır o bıçak yedi.
Kanka şey
Ya amına koyayım
git ya.
Gözükmüyor.
Siktir git ya.
Arka var oğlum.
Gireni, gireni tutuyorlar, girmeyin.
Bence kesinlikle girmemeliyiz.
Şahin uçtu.
Ya arka gelmiş bile. Amına koyayım ya. Bak sikeceğim ki yine başladık ha.
Ben Spike kurmaya gidiyorum ya.
A'da düşman görüldü.
Kurbar da para geldi.
Gözlerini kapatalım.
Oynuyor ya bu Reyna.
Götüm yırttım reis, ne yapayım?
Unus.
Bak T R serverine geçtik ya, yeni mallaştı oyun.
Unus.
Beyler moralinizi bozmayın. Bu maç bizde.
Tamamdır. Yarra yedik. Bir de kaldık. Sıfırda kaldık ama ne ikisi.
Hmm.
Ben dokuz ya. dokuz ise sakin. Ben kör oldum kanka.
Gözlerini
B'de düşman var.
Niye kimse kör olmuyor mu?
Dolduruyorum.
Plant alıyorum. Koruyun beni.
Dolduruyorum.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Arka var mı?
Tuttu.
Ya siktir git orospu çocuğu.
Arka arka bak sana.
Hadi Nar.
Ya amın.
Amına sokayım, lavuklar üç eldir göte balı el alıyor ya.
O havadayken aşağı anda indi anda nasıl beni vurdu onu anlamadım ha.
Orospu çocuğu şöyle devam ediyor.
Av başladı.
Abi lavuk yine A F K.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ne diyorsun lan gel.
Şahin uçtu.
Koş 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 koş.
Bak bir şey diyeceğim. Ama sövünce sövde oluyor. Bak arkada duruyorsunuz kanka ya.
Kanka ne yapalım, molly attı alalım, nasıl gidelim?
Ya mole attı kanka, ben de molenin içindeyim, adamdan kaç.
Gel gel. Gel.
Dön abi.
Ya bırak, ben bir daha enter enter oynamam size ya.
Gel gel dön.
Vallahi oynamayacağım size entry ya.
Ya saçmalama amına koyayım ya.
Kanka siktir git ya. Vallahi oynamayacağım ya.
Ben ne yaptım amcık?
Oğlum Bolca ne kadar gergin ya.
Ultim hazır. Kafadan.
Bunun ultisi ne işe yarıyordu?
Ara ve
Atladım.
Adamlara geri
birini buldum.
Dur dur oğlum dur dur açılma açılma gitme.
Bir tane daha.
Kanka midde
İzci yok edildi.
Güle güle.
Oh be. Buraya iki Avustralyalı fazla.
Bence de fazla.
Bak şimdi bak Jet bak senin dediğin gibi yapıyorum kanka. Hiç durmadan gidiyorum. Arkamdan geç.
Kör oldu. B'de düşman var. Şahin uçtu.
Nice,
Neredesin?
Oğlum ben sizi kör ediyorum.
İşaretlendi. İndir. İndir.
Adam var şerifini at. Jet.
Tuttu.
Ee, seksen yedi Reyna seksen yedi pazarda korkmayın.
Arka var
İki başlık canı var Reyna. Nice.
Market.
Diyeceksin ya.
Sağlam.
Tamam bir win daha aldık, hayırlı uğurlu olsun.
Vuruyorum.
Var var Sage burada.
O mid var var var.
Helal.
İndi. Spike yerinde.
Jet gel can vereyim Jet.
İyileşsin ekibi. Ah!
Oh, siktir.
Şahin uçtu.
Helal.
Öyle kolay kolay ölmem.
Yağmur yağdıran set.
Ağaç daha güzel kanka.
Ver birader. Seri sesi
İsmail var mı?
Yağmur yağdıran set.
Sağ ol.
Onun seri sesi ver.
Kardeşim yağmur yağdıran seti istediğim zaman alıp atmam lazım yani. İsteyip atmam değil. Ben niye para harcıyorum?
Phantom lan.
Ne buldum?
Seni bulacağım. Biri işaret indir.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Av vakti.
Ne alaka?
Arka var.
Dön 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 dön.
Şimdi çürü.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Bir daha var.
Orada. Ortada düşman görüldü.
Ben döndüm ha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka koş koş diğer side'e koşun. Adam döndü.
İlla vardır bir bak.
Ya
Ayarra yedik.
Spike yerinde.
Aldın aldın güven kendine.
Çok takıldınız orada ya.
Hepsi şeyden pazardan geliyor.
Çıktı. Ultim hazır.
Orada, orada, o da orada, o da orada, o da orada.
Ultin var.
Ulti bas, ulti bas nerede olduğunu öğren.
Ulti bas bas bas. Kesersin sen.
Ara birini buldum.
Hayır hayır.
Korktum ama.
Tamam onun da canı var.
Gösterme gösterme.
Mermin yok, mermin yok.
Tamam tamam.
Zaman oynuyor. Git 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 main'e git main'e git.
Her şekilde aldım.
Aldım aldım. Oy. Üç tane one tap.
Sessizliğin tadı başka.
Kilitlendi, kilitlendi gördün mü? Hile yanlış çalıştı.
Evet.
Hileyi kapatır mısın birader?
Kapatıyorum hemen.
Harbi birader ya nedir ya?
Versene.
Hemen kapatıyorum hileyi.
Vandal
Oğlum biz bu gidişle bugün var ya Dia'ya kadar çıkarız amına koyayım.
Sky'cım o M V P'liğe veda edeceksin biliyorsun değil mi?
Evet biliyorsun değil mi?
Bence de yani hani ben harbi geliyorum yani Baldır Güldür.
Ben geliyorum.
Jet, ay Jet de anlamış bak bunu benden önce söylüyor.
Av başladı.
Bugün müşteriyle konuşurken sesim açık kaldı, ne yapsam iyi?
Dolduruyorum. Şahin uçtu.
Ses açıkken hapşurdum amına koyayım.
Şahin uçtu.
Gir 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 gir. Girin lan girin.
Girin artık.
Çıkmıyoruz ki girek amına koydum malisi.
Backside var.
Arkada.
Ultim hazır değil.
Arka.
Gel can vereyim, gel gel gel.
Gel.
Geç senin can var.
Ver ver ver.
İyileştir ekibim.
Oğlum Spike bendeymiş ya. Görmüyorum ki.
Yakın
Ölmeyin lütfen, ölmeyin. Vuramıyorum, internetim yok.
Arka arka.
Kur kur. Para geldi.
Dörde basıyorum, kurulmuyor lan.
F F mi verse?
Verelim mi F F?
Ortada düşman var.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Amına koyayım ben kör oldum.
Dolduruyorum.
Can lazım.
Neredesin?
Can isteyen gelsin.
Benim canım istediğin can olsun.
O middeydi en son. Aa Reyna Reyna.
Hallettiniz.
İşte bu kadar ya.
Adamlar şimdi yedi beş yaparız diye düşünüyorlar biliyor musun? Bak onların şu an şey yedi beş hadi yedi beş yapacağız. Onlar şu an hadi yedi beş yapacak, yedi beş yapacak falan filan diyorlar şu an kendi kendilerine.
Oğlum birime ikileri bir one tap'ler atıyorum.
Yalasana lan yarrağımı.
Ha yarrak gelirsin sen buraya al. Hadi. Gir gir.
<laughs> Amına koydum ha.
Bakın şimdi.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Oo Jet burada.
Kör oldu. Av vakti. İzci yok edildi.
Dağda şey var. Adını unuttum eleman.
Girme ya, zorlama. Arka var böyle.
Okey.
Gözlerini kapatalım. Ortada düşman görüldü.
Siktir git amına koduğumu. Buradan çıkacağım nereden biliyorsun ya? Helal. Spike alsana.
Kanka seksen yedi. Mid değil en son.
Bıraktı amına koyayım ya.
Oha ne yapıyor?
Vallahi tren yaptık bak, ben de jet'e geçiriyorum amına.
Ben de Fade'e.
Sky'da sana geçir. <laughs>
Yavşak. Öyle mi anlaştık amına koyayım?
Ben orada bir kör atayım.
Şahin uçtu.
Çekilin yolumdan.
Bekle.
Ben körleri biraz da
Sağ var, sağ var.
Ananı sikeyim. Hayır. Bu çocuğu ya.
Bunlar hızlı oynayacaklar.
Arka bak sen, ben ön bakıyorum.
Arka.
Aa nasıl ya?
Ya amına kodum evladı koş.
Ve yedi beş yaptılar biliyor musun?
Nasıl?
Oo bura var.
Kodumun oğlu.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Körler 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 gelin çabuk gelin çabuk gelin.
Ölme boşuna ya.
Bu nasıl kresin isabet oranı ne böyle?
Bir ihtimal kulak.
Biz atsak gitmez.
Ya amın. Kılar resmi çizdim biliyor musun?
Niye öyle bir şey yaptın?
Ya resim çizmeyi seviyorum.
Hile bozuldu, hile bozuldu. Devam.
Marshall var mı?
Bozuldu bozuldu. Reset atmam gerekiyor.
Marshall Marshall.
Yok kanka, altı üstü bu elde silah çekmiyorum, sonra Odin çekeceğiz.
Yani ne?
Evet. Oyun hızlı bitecek. Benim taktiğim böyle işliyor.
Dur gitme gitme, kür atacağım oraya.
Beyler oyna, beyler oyna.
Şahin uçtu.
Oyna, oyna.
Yok yok B yok B yok B yok B yok.
yok.
Beyler oyun komple.
İşaretimle.
Beyler hilliyi açalım ya.
Buraya bakıyorum.
Gel sağım var oğlum.
Kanka gelin artık.
Bir dahakine
Bak birader.
Öldürdün mü onu?
Dolduruyorum.
Anasını bile
Gözlerini
Temizlendi.
Şu tarafa dikkat. Silah burada.
Sky'le Jet Nova.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kör oldum.
A'da düşman var.
Ee. Bu çocuğu.
Bak sikimde de demiyorum. Yarrağımda değil.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ananı sikeyim. Burası var.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bu var bu.
Nasıl vurdun lan onu?
Var bura.
İzci yok
İki.
Yatırdı.
Bura iki.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dönme amına koyayım ya.
Dönüyorlar. Bir kişiye girsin dördümüz dönelim. Bir kişi kalsın oraya.
Tamam, tamam ben buradayım. Git git Wolverine git.
Ortada düşman var.
Geleyim mi?
Dolduruyorum.
Hadi be kırk yedi. Sky kırk.
Gelmek
Dön dön çabuk dön. Gelmişler hepsi burada.
Oğlum girmişler. Omun bekle. Mid var.
Helal.
Eee yarrağım böyle siker dedik adam ama.
Hadi alalım. Bak, bakma.
Şahin uçtu.
Aman kodumun.
Ortada düşman var. Ortada düşman var.
Ananı sikeyim ölüyorum.
Kanka Odin'i almışlar, A geliyorlar. Odin'i almışlar.
Tamam bekle.
Spike bende.
Lan Spike düştü, Spike midde.
Dolduruyorum.
Oo Spike mi?
A geliyor, A geliyor, A geliyor.
Aldılar aldılar aldılar. Spike aldı.
Ultim hazır.
Can isteyen gelsin.
Mi gidiyor, A mı gidiyor? Tamam mı?
Aynen A'dan Odin'li vardı.
Ne görecekler ki?
Tamam bekle.
Ultim hazır.
Ananı sikeyim. Ben kim vurmuşum?
Jet'in namus kalmadı artık.
Birini vurmuşum.
Av başladı.
seksen seksen seksen. Body at.
Dolduruyorum.
Can basıyor kanka, seksende ben anlamı yok.
Can, çekiyor ama.
Nerede bu o?
Dönüyor olabilir.
Bilmiyorum inan ki.
Helal lan.
Odin alsan arkanda. Daha pahalı, daha pahalı. Odin al.
Alamadım.
Be.
Hadi be. Kalkan çekemiyorum. Biz hele kazanıyoruz. Ben niye kalkan çekemiyorum şu an? Neden paramız yok mesela şu anda?
Sıçılmış kişileriz amına.
Ben almadım, ben almadım. Kim aldı?
Nasıl lan? Kim aldı? Ha, İyan almış.
Benim sıfır liram var şu anda.
Oğlum bak rakip Odin çekiyor. Odin çekin. Tek başıma alt edemem.
Sen de tek başına lazım.
Yeniyoruz oğlum, rahat kal.
Rahat ol rahat.
Ara ve birini buldum.
Çıkma. Oy.
Helal lan.
Üçte üç.
üçte üç yaptı bir de. Ben de bir atayım.
Şahin uçtu.
Geldi burası.
Spike B'de.
Bir dakika.
İyileştir ekibim.
Allah Allah.
Dolduruyorum.
Aa var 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 var.
Hadi lan dönüşe bak.
Meyhane dersen.
Dönüyorlar.
Alma.
Anlık haritaya baktım, bakmamla çıkması bir oldu ya.
Amına koyayım, aynısı oldu, haritaya baktım adam önüme çıktı ya. B'de B'de.
İzini buldum.
Bak bu rakip Sky bana özeniyor ya. Ben ulti açtım diye ulti açtı.
Sky sıkıntı ya.
Benim gibi oynamak için çalışıyor ama yapamaz yani.
Gözlerini kapatalım.
Kral hızlı oynasanız alırsınız ha.
Odin amına.
Odin.
Çok çekişmeli bir maç geçecek anlaşılan.
Odin alın baba bak siz çok yanlış yapıyorsunuz.
Vandal bile alamıyoruz. Kim Odin'i? Alamıyorum ki.
Hayır, uzatmaya zaten...
Oğlum biz nasıl tur kazanıp biz nasıl tur kazanıp silah alamıyoruz? Onun şokundayım ben şu an.
Ne atayım?
Vandal.
Bana da alsana.
Ulti oynayacağım.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Dalga mı geçiyorsun? Önüme silah atmak ne demek ya?
A var ha. A bayağı var.
Bekle beraber bir,
Oğlum ne A'sı lan, ne A'sı, B B B alo.
Döndü.
B kuracak yalnız şimdi.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ben sahile gidiyorum.
Odin'i var Sky'ın ha, ona göre oynayın.
Helal lan.
Odin'i aldırmayın ha bak.
Sky yüz. Sky yüz.
Geliyor geliyor sonunda. Helal.
O da orada.
Arkandaymış. Ben duydum ama ben bizim Reyna sandım biliyor musun? Önüne çıkacak Reyna.
Önüne çıkacak, önüne çıkacak.
Orada he, öyle. Duydun?
Fake değil.
Helal. Sal sal böyle sal, bir şey olmaz. Hayır hayır oğlum şaka yapıyorum.
Hayır hayır olmaz.
<laughs> Lan yok oğlum çöz. Ha bunun için.
Çözsene.
Kör ahmaklar.
Kredi gitti boş boşuna.
Git oraya bir daha gitsene. Bir daha gir oraya. Biraz cehennem görelim.
Aynen belli olmuyor. Silahsız kaldım, silahsız kaldım.
Ne yaptın lan sen?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ulan Jet.
Ben bir lurk atıyorum.
Buraya giriyor.
Dünyanın en güzel lurk'ünü atacağım şimdi, izle.
Kör ettim, kör ettim. Bir daha kör ettim.
Hadi ya seri bitirin.
Ananı sikeyim.
Oğlum bıçakla dolaşılır mı orada amına koyayım?
Ne bileyim kimse geleceğini sanmamıştım amına koyayım.
Kanka körüm var. Vursana mı?
Hızlı oynayın oğlum.
seksen
Ölme ölme, kaç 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 ölme.
Kral Odin çekmişler ya saldırıda. Ya bu ne terbiyesizliktir arkadaşım.
Kanka sen şimdi
Döneyim be.
Evet.
Ultiyi B'den attı ha.
Dur ben oraya bir kör atayım.
Ben de döneceğim direkt. Bir basacağım ben de döneceğim.
Kör oldu.
Bir tane daha kör atayım.
Şahin uçtu. Dolduruyorum.
Kanka oyuna.
A var A var.
Şurada bir de şunu atayım.
Allah, can var mı? Sky Sky.
Burada bir tek Sky var. Var.
Çöküyor.
Biri işaretlendi.
Come back.
Helal lan.
Jet yüz yirmi.
Ne görecekler ki?
Rushlayalım.
Jet sağınızda.
Lan yetmiş sekiz dedi. yetmiş sekiz.
Ya.
Smoke'un arkasında veya içinde var, haberin olsun.
Şov mu yapıyoruz?
Abi adam var ha ya.
Tamam iki kişi olduğunu oraya tarayacağız, merak etme. Sal bizi.
Kanka oyun, oyun bizde bir rahat oluyor.
Başladı.
Bizde.
Neredesin? Ah İkisi işaretlendi.
Ya amına kodum. Beni vurdu ya.
İndi.
Lal.
Benimle beraber girsen amına koyar.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu adam Odin'in onların amına koyar.
Görüşürüz.
Sağında Hasek.
Ultim hazır.
Yarıla. Ah be.
Evet evet.
Ente ente.
Kanka komple mouse'um yok benim burada şu an ha, haberiniz olsun.
E benizin amı sizde amına koyayım ya.
Açayım mı?
Bakın şimdi.
Kartak bir daha mouse.
Adamlar yine A gelir amına koyayım.
İşleme ya ay sonunda.
Beyler oyun B, full B.
Yok, B
Full B, full. Bok yedik, oyunu kaybettik ya.
Yok yok.
Sıkıntı oğlum, Odin modin var amına koyayım.
Dolduruyorum.
Abi A F K var, inanılmaz amına koyayım ya.
Var buralar.
Ne görecekler ki?
Diyeceğim ya.
Bu adam tek başına ne yapar?
Sikeceğim şimdi ha.
A F K amına. Bu niye çıktı abi? Bu ne oldu buna?
Kanka mouse gitti adamın.
E çıkınca mouse düzeliyor mu?
Kanka bak öldüğünüz yerlere baksana.
Ya. Her oyun sonunda bile bitiyor.
Bak ben saydım.
Bela attırdınız şu götü boklu adama ya.
Oyun bitti kanka, ne bela.
Hadi on ikide bırak. Bunlar on ikide kalsın ya. Yemin ederim bunlar on ikide kalsın ya. Çok ciddi anlamda söylüyorum. Çok kıl oldum bunlara.
Kanka bu saatten sonra zor.
Av başladı.
Büyük ihtimalle bu.
Oyun B, oyun B.
Oo. Adamsın lan sen.
seksen, Sky seksen yedi. Odin'i var.
Shift bas, shift bas, shift bas.
Gir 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 koş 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 koş.
Alo.
Koş lan koş.
Göremeyeceksiniz.
Dur bakma.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Geldim geldim.
Göremeyeceksiniz.
Nerede lan?
Kanka şu amına kodum.
Çekilin yolumdan.
Kanka Sky'a H S denemeyin amına koyayım.
Kanka oyun size yazar ya.
Ya of of. Ben kaçıyorum.
Ben de.
Ben de.
Ya ebenizin ama Enes'ten de amına koyayım.
Çok konuşma lan.
Çıkıyor mu harbiden?
C S girerim gibi. Ondan sonra yatarım oğlum ya. Saate baksana.
Ben devam edeceğim.
Hadi Allah'a emanet.
I love you.
I love you too.
Üç.
Me too.
I love you so much.
Oynayan var mı?
Biz girek Frankfurt'a girek ya.
Devam ed Devam eden yoksa tek gireceğim.
Bölüm biraz tatmin olmadım ama olsun.
Enes girek mi Frankfurt?
Hadi aç ya aç aç gerek hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hah, bugün de böyleydi. Allah'a emanet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.